Merhabalar, Bugura kanalına hoş geldiniz. Bugün FIFA 21'de Leicester City kulübünde oyuncu kariyerine başlıyoruz. İyi seyirler dilerim. Takımımızı seçtim. Etkin, tüm kurallar etkin. Şu dakikayı kısaltacağım. Ne çok kısa ne çok uzun. Videoyu editleyip kırpamıyorum doğrudan PlayStation 5'ten paylaştığım için. Ve beklemedeyiz. FIFA 21'de ek olarak Volta modunda oynamamı isterseniz belirtebilirsiniz. Bütün izleyen arkadaşlar kanalı takip edip abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hemen bir kayıt açıyorum. Mevkim forvet arkası oyun kurucu. Leicester serüvenine başlıyor Bugura. Kulübü ve ülkesi için yıldızlaşmaya hazır. Bakalım nasıl bir serüven bizi bekliyor olacak. Tabii bu kariyer modunda, oyuncu kariyerinde ilk video. Devamlılığı, sürekliliği ne kadar olur sizin isteklerinize bağlı. Antrenmanları da daha sonra ayarlarım. Atalanta ile dostluk maçımız var. 5 Ağustos Pazar günü. Bakalım kadroda mıyız veya 7 bizi nasıl alacak? Teknik direktörümüz göreceğiz. Evet, forvet arkasında 67 overall ile başlıyoruz. Tekrardan iyi seyirler. İlk maçımız
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, joined by Lee Dixon in the commentary position. And we have pre-season group stage action coming right up for you.
hazırlık maçı diye tepki verdim ama Avrupa Shield'i.
It's Leicester City facing Atalanta.
Bu yaz döneminde uygulanan Avrupa kulüplerinin turnuvası.
Yeah, first game of their pre-season, time to dust off those cobwebs and start getting the fitness back, Derek.
4 takım var. Leicester City, Inter, Atalanta ve Inter Milan.
Wouldn't be surprised to see the manager give some of the young players a ride out too. There's definitely a few on the cusp of breaking into the first team.
Jamie Vardy bizim takımımızda.
Well, the term widely comfortable is often overused in football, but I do think it applies to Jamie Vardy.
Buralara geçiyorum. Oyuncu görselleri PlayStation 5'te had safhada.
Lee, what do you expect to see from him in this game?
Basically, you've got to keep him out the box because he's got such a brilliant finishing ability that you give him half a yard, he will score.
Teknik direktörümüz.
So keep him as far away from your Goal as possible.
Çağlar Soyuncu da kadroda. Haydi bakalım.
And this confrontation is underway.
Santra ile başladı.
Evans. Ndidi.
Ndidi pasını sağa aktardı. Ndidi'den Buğra'ya, Buğra Jamie Vardy'yi gördü.
Vardy. It is a decent looking attack here.
Bana doğru düşünülmüş bir pas ama ben çok uzaktayım.
Unable to keep possession. They've got it now. What can they do?
Pires var. Atalanta yarı sahasında sonuç getirdi.
Vardy.
Jamie Vardy dönemiyor içeriye. Tek oyuncu yönlendirdiğim için
Pessina.
bir bilgisayar, diğer oyuncularım sadece kendi Buğra Bugura
Over the touchline for a throw-in.
benim yönlendirdiğim oyuncu.
Söyüncü.
Çağlar Soyuncu.
Bugato failed to keep hold of it.
Top kaybı yaptım, olmadı bu.
Well, they're on the scent of something positive.
Bomboş bıraktı takım adeta.
Opportunity it is.
Kaleci Schmeichel başarılı.
Oh, that was a terrific stop in a 1 versus 1 situation.
Well, high fives all round for the goalkeeper. Absolutely fantastic.
Over it comes. Just couldn't capitalise there.
Kontra atak şansı.
Vardy. Now Ndidi.
Ndidi. Top kaybı yapmam.
Outrageously skillful.
Bir ara pası düşüncesiyle sağa gönderdim Jamie Vardy'yi.
Vardy.
Vardy açtı ortasını ama önümde defans.
And no-nonsense defensive clearance.
Kademede başarılı.
Ilicic.
6.7 teknik puanla gayet başarılı oyuncum şu an için.
Rafael Toloi. And it's with Ilicic.
Sezon öncesi başarılı bir giriş yapabilirsek eğer Premier Lig'e de damga vurabileceğimizi düşünüyorum.
Ilicic. Moving into the advanced position.
Ben kendi mevkimde kalayım.
And played in. Clattered away. So the corner played into the box.
Kavisli bir orta ama sonuç yok.
And miles off target with the header, but in fairness, the marking was tight.
Offside'e çıkıyor top.
Well, many a football writer has been on top of this particular subject. Gabriel Jesus could be on his way to Real Madrid. Lee, your thoughts on this?
Well, Derek, I've heard around £50 million for this player. The bid's, I think, gone in. I'm not sure it's going to be accepted, but you never know.
Gabriel Jesus'un Real Madrid'e transfer olduğunun haberini aldık tabii oyun içerisinde.
Albrighton.
Flash bir transfer.
Take it away.
Manchester City de şu anda gerçek hayatta oyuncu. Real Madrid'e transfer olmuş oyunda.
Hans Hateboer. Pessina.
Duvan Zapata. Malinovskyi. Pessina. In possession, Hateboer. That's a very impressive piece of defending. Well, that's wonderful attacking play.
Çağlar Söyüncü.
Nicely timed tackle.
Defansla başarılı. Buğra.
Vardy.
Jamie Vardy'ye tekrar bir tek pas. Buğra
Into the advanced position.
tekrar geri döndü. Jamie Vardy içeriye ancak offside.
Vardy. Promising attack. The timing was off. Evans. Söyüncü has it.
Çağlar Söyüncü Buğra'yı gördü. Jamie Vardy'ye tekrar Buğra.
Gato. Still pushing for that goal that would see them forge ahead. And he's made headway.
Bir şut deneyeyim dedim.
Terrific block there.
Lakin defans kayarak müdahale yapıyor. Tekrar atak devam edemedi.
And he's taken us away.
Leicester City şimdi kontra atak şansı Atalanta için.
So tight this game. Who's going to break the deadlock? Be brave, be a hero, take chances.
Pessina. İlişiç'e oynadı. İlişiç'ten Freuler'e.
Remo Freuler.
Buğra Jamie Vardy de boş pozisyonla buluşturdu.
Oh, he's really opened them up here. Vardy. Oh, big chance.
Tehlikeli geliyor Leicester.
And the keeper there to catch it under no real pressure.
Kaleci Sportiello başarılı Atalanta tarafında. Oyuncu kariyerim tek oyuncu yönlendirdiğim için biraz böyle durağan, sakin geliyor olabilir, geçiyor gözükebilir.
Ilicic. Gosens.
Pardon. Takım kariyeri yapabilirim eğer dilerseniz veya Volta modu şeklinde yorumlarsanız isteklere göre değerlendirebilirim.
We have it again. Vardy. Albrighton. Now Ndidi.
Kendi alanında paslaşmalar. Ndidi şu anda topa sahip. Jamie Vardy. Buğra'yı gördü.
Gato.
Buğra Ndidi.
Ndidi.
Ndidi top kaybı.
Well, they've lost possession of the ball.
Bu iyi olmadı. Oyuncumuzun reytingi puanı yükseliyor şu anda 7.8.
And we will have just one additional minute.
Bir asist yaptırabilsek aslında bu yarıda iyi olur.
And able to close down the shot. He takes aim. And the keeper got the measure of it.
Schmeichel'dan güzel kurtarış.
A chance now with the corner.
Şut da güzel. Kasper Schmeichel da güzel çıkarttı.
And firing it into the area.
İlk yarı 0-0 sona eriyor.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
Bakalım ikinci yarıda nasıl bir oyun ve skor bizi bekliyor olacak.
Beşiktaş da bu Shield turnuvasında 1-0 Atletico Madrid'e mağlup şekilde ilerliyor o da.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins. Remo Freuler.
Haydi çocuklar.
Well, the referee wasn't going to let that go.
Yalnız o müdahalemde faul düdüğünü çaldı hakem. Jamie Vardy. Buğra'yı gördü. Yalnız Buğra tek kaldı.
Opportunity it is.
Sıyrılmayı başarıyor Buğra.
After the foul, a chance to contemplate what is next.
Tam kaleciyle birebir kalacakken faul.
Perhaps a goal from this free kick.
Atalantalı oyuncu sarı kartı görüyor Jose Luis Palomino.
The decision is yellow card. The referee must have thought there was additional cover there. It wasn't the denial of a goal-scoring opportunity.
Bu olmadı.
Well, I'm looking around for that man you're talking about, Derek.
Şut şansım da engellendi.
He looks like the last man to me.
21 metre kaleyi cepheden görüyor Jamie Vardy.
He'll take this on.
Üstten dışarıya gidiyor.
Suffice it to say, that wasn't a high-quality free kick.
Well, practice makes perfect.
Kötü şut değil aslında ama oldukça yukarıdan out.
I think he's had a week off.
Dakikalar 50 gösteriyor şu anda.
Remo Freuler. Rafael Toloi. Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
Skor halen 0-0.
Oh, no goals for him, no real chances either. He needs to help his team a little bit more just to get involved in the game. I think he would be the difference if he was playing better.
Tek paslar Leicester City adına.
Oh, lovely ball. Well, if only he had timed his run slightly better.
Offside'a düştü.
Offside. And with play stopped, they will make the change now.
Bir oyuncu değişikliği Atalanta tarafında. Dijim City giriyor, Toloi çıkıyor. Pas düşünüyorum Jamie Vardy'ye. Biraz hızlı ama yetişebilecek mi?
It's a super ball over the top.
Jamie Vardy.
He's in position.
Vardy ilk maç ilk asistimi yaptırıyor.
And a goal! 1-0 it is. They've been pushing for the opener, and now they have it.
Kaleciyle birebir yakaladı. Arkasındaki oyuncuya da rağmen. Ve ilginç gol sevinci. Leicester City 1, Atalanta 0.
Well, as we see again here, it's a beauty of a ball over the top.
Burada akıl dolu havadan asistim.
But I have to say, after that, the keeper doesn't cover himself in glory.
Kaleciyle karşı karşıya Jamie Vardy.
Near post, left exposed, and he's punished.
Soğukkanlı bir vuruş ve gol.
So the match has restarted. 1-0 here.
Mendy oyundan çıktı. Leicester City'de golünün ardından Vardy'nin Tielemans giriyor.
Atalanta enjoying the bulk of possession here, but after that, it's been disappointing. I'd like to see them use those wide areas around the defence, get round them as opposed to trying to go through the middle.
Bir atak şansı daha olmadı. Ratingim 8.1 yaptığım asist sonrası.
What can he do from here?
Şöyle orta alanda hemen dokunmatik yüzeyine basınca
Beyond the last defender, offside.
kendi kamera açımı görmüş oluyorum.
And that will be the keeper's ball.
Offside'daydım. Bırakıyorum. Top da zaten hızlı.
No real threat, you've got to say. Nicely cut out. Thomas. Bugatto.
Top kaybı. Çok basit bir kayıp yaptım.
Untidy on the ball. Duvan Zapata. Lost possession.
Kontra atak şansı Leicester City için. Ancak hızlı çıkamıyoruz.
Oh, he's given the ball away unnecessarily.
Bir top kaybı.
It's opening up for them.
Tehlikeli geliyor Atalanta.
Well, he just let his opponent glide by. Clears it away.
Ama defans kademede başarılı. Top taça çıkıyor.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Bir oyuncu değişikliği daha. Romero oyundan çıkan oyuncu. Atalanta'da yerine giren oyuncu Mahle.
Martin de Roon. Freuler in possession. Well, the flag has gone up here.
Offside.
Offside it is. Bugatto. Harvey Barnes.
Aşağıya doğru yönlendirdim.
Delightful pass.
Sol kanattan bir pozisyon şansı.
Ricardo Pereira. Real chance.
Pereira.
Takes the shot. Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
Kaçıyor bu fırsat. İkinci gol şansı.
Great goalkeeping.
Kaleci başarılı.
Well, he's denied a certain goal there. Great reflexes from the keeper.
Şutunun ardından oyuncu çıkıyor Pereira.
And he's fired over the corner.
Justin'le yer değiştirdi.
A decisive clearance it was. Albrighton. Bugatto.
Offside.
On and on he goes. And offside, unfortunately.
Geç fark ettim.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Olmadı bu. Dakika 78. Maçın sonlarına doğru yaklaştığımızda 1-0'lık skor halen devam ediyor.
Martin de Roon. Mele. The throw-in forthcoming.
Çok kötü bir pas. Taça çıktı. Maddison oyuna giriyor. Ndidi bugün başarılı bir performans sergiledi.
Justin.
Top kaybı yine.
Couldn't keep it.
Dakikalarda dikkatli olmamız lazım.
Bugatto.
Çok güzel gördü beni.
Racing away here.
Birebir de kaleciyle kalabilecek miyim?
Really good challenge.
Artık yoruldum. Bu fırsatı da kaçırmamam gerekti.
Well, listen to that, Derek. They think it was a nailed-on pen.
Bir asist, bir gol şansı adına.
The ref didn't know.
They're not giving their opponents any time to breathe. Inside the final 5 minutes now.
İlicic sağdan bindirme başarısız.
Couldn't hang on to it.
Defans durduruyor onu.
Thomas.
Thomas.
Well, he's given us away. They get forward, but time is very much against them here.
Haydi çocuklar, haydi dostlar. Bir pas daha gönderiyorum.
Might be able to produce from this position.
Hızlı ama yetişti.
Running with the ball confidently.
Birlikte çıkıyoruz.
Could be a goal here, giving his team precisely what they were looking for.
Ve skoru belki de belirliyor bu gol.
Now he deserves to celebrate it.
Leicester City 2, Atalanta 0. Uzatma dakikalarına girilirken çok güzel ve akıl dolu paslaşmalar.
Well, as you can see, the keeper's done his best, but there's nothing he can do from there. He's not going to miss that one.
James Maddison 2-0 oluyor.
Well, a second goal for them here. And 3 minutes of stoppage time to be added on. And just the 1 minute left in normal time here.
Buğra Özelgül, Buğra İlk maçında gayet güzel performans sergiledi bugün.
City. And here's Miranchuk.
Eğer serinin devamını izlemek istiyorsanız yorumlarda belirtip beğenmeyi unutmayın.
Malinovskyi. Well, real difficulty keeping the ball.
Ve 90 dakikanın son düdüğü çalıyor.
And that will be that. The referee says enough is enough. It's a win for Leicester City today.
Leicester City 2, Atalanta 0.
And Lee, I wonder what your thoughts were as regards the performance.
Teknik direktörler birbirlerini tebrik ediyor.
Yeah, fairly comfortable in the end, wasn't it? Thought they controlled the middle of the park for most of the game.
Atalanta teknik direktörü üzgün.
And going forward, there was some really lovely play.
Tabii oyuncuları kötü oynamadı ama Leicester City oldukça üstündü bugün.
Oh, that was a
67 overall'imiz var. Milan Inter'i 1-0 yenmiş. Onu görebildim. Evet arkadaşlar. Son bir kez benim proma bakıyorum. Herhangi bir bildirim var mı? Benden beklentilerden bahsedilmiş. Aynı şekilde gördüğünüz üzere. Bakalım bu sezon hedefi neymiş? Ha, bu direkt oyundaki briefing bilgileri aktarıyor. Altının altına düşme diyor. Puan olarak 6. 5 golde payda bulun. Önemli olan bunları yapmamız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.